Günaydın. Sakın düşmeyin çünkü oraya oturtmak için çok <laughs> uğraştım şu an. Yine lülük saçlarımla karşınızdayım. Çünkü genellikle banyoda yaptıktan sonra saçlarımı böyle örmeyi seviyorum. Çözdüğüm zaman daha e, düzenli duruyor. Genelde böyle kabarık dalgalı bir saçım var çünkü. E, örerek yatıyorum hatta. Sabahları daha böyle düzgün, en azından elektriklenme, elektriklenmemiş bir halde kalkmış oluyorum. Ee, bu da tabii gün içerisinde daha kullanışlı geliyor bana açıkçası. Çünkü sonuçta son zamanlarda çok fazla böyle maşadır, föndür uğraşamıyorum. O yüzden de böylesi bana çok daha kolay geliyor. Bu arada tabii göz altlarım yine çökmüş durumda. Dün gece sanırım üç dört saat uyuduğum için. Sabah da yedide kalktık aslında. Hatta altı belki. Yani bir zaman sonra artık uyuyor muyum, uyumuyor muyum? Geceleri çok karışmaya başlıyor bende. Bugün ayın biri, bir Aralık bugün. Ve evet, Bilge bugün beş ay dört günlük. Dolayısıyla doğumun üzerinden beş ay dört gün geçti ve bugün rutin bir e, doktor randevum var. Ona gideceğim önce. Neyse, bunu niye burada anlatıyorum ki banyoda? Neyse, banyoda çenem açıldı şu an. Bu çocuk da burada oyun oynuyor. Aa, anneciğim ne oynuyorsun? Ha? Ne söylemek istiyorsun? Söyle bakalım. Ha. Canımın içi. Ha. Bugün hava bayağı yağmurlu ve çok karanlık dışarısı. O yüzden evin içi çok aydınlık değil. Ee, bu da görüntüyü biraz etkiliyor sanırım. Şu an umarım iyi görünüyorumdur. Çok emin olamamakla beraber. Öncelikle şu saçlarımdan bir kurtulmak lazım. Bu arada da saçlarım bugünlerde aşırı dökülüyor. Ee, doğumdan sonra normalmiş dökülmesi öğrendiğim kadarıyla. Fakat gerçekten aşırı bir dökülme var yani. Evde her yer saç olmaya başladı. Şimdi bir göz kremi sürüyorum. Dökmüş göz altlarıma biraz. Bir ton en azından bu göz kremi biraz böyle bir renk veriyor. Az önceki halimden göz altlarımın farkını anlayabilirsiniz hatta. Yani bir tık böyle bir renk veriyor. La Roche-Posay'in bu göz kremi. Seviyorum bu göz kremini. Nemlendiricimi süreceğim. Sonra bu kadar. Bir annenin bakımı bu kadar oluyor. Aa, kendini görüyor musun orada?
Evet. <laughs> Sonuç olarak bugün doktor randevum var. Ee, bugün doğumun üzerinden beş ay dört gün geçti. Yani Bilge tam beş ay dört günlük. Değil mi oğlum? Benim kendi doktorumun kliniği şehir merkezinde. Şehir merkezi derken şehir merkezine çok uzak oturmuyoruz biz. Hatta yürüyerek bir yarım saat kırk dakikada falan gidilebilir. Ama tabii ki yürümeyeceğim. Ee, hava dediğim gibi bugün çok kapalı, yağmurlu. Böyle olması biraz üzdü çünkü doktor randevum erken biterse doktorda işim. Ee, bir de böyle Zara'ya falan uğramak istiyorum. Değiştirmem gereken bir şey var. Ee, hem onu değiştirip hem de belki zamanım olursa biraz dolaşmayı planlıyorum. Bugün e, Bilge'den ilk defa ayrılıyorum. <laughs> Ayrılıyorum derken yani ilk defa bu kadar uzağa gideceğim Bilge'den. beş aydır çok dip dibeydik. Babası bakacak bugün. <laughs> Artık beş aylık olduğu için biraz daha e, içim rahat. Hem eşim daha çok alıştı artık. İlk zamanlar o da çok zorlanıyordu çünkü üstünü altını değiştirmek konusunda. E, ama şimdi o da çok alıştı. Çok güzel bakıyor gerçekten. O yüzden ben de bugün e, biraz dolaşmayı planlıyorum. Aslında yani biraz dolaşmayı planlıyorum derken yine çok fazla dolaşamam çünkü Bilge'yi emziriyorum ve Bilge biberondan süt emmekten hoşlanmıyor. Genellikle e, belki bugünlerde diş çıkarmaya başladığı içindir bilmiyorum. Biberonun ucundaki o silikon kısmı sürekli çiğniyor ağzında. Sütü içmiyor bir türlü. <laughs> O yüzden de e, emzirmem gerekiyor. Yani belki bir üç saat kadar dışarı çıkacağım sonuç olarak. O üç saat içerisinde de doktor randevusunu, Zara'yı ve yılbaşı ağacı aldım. Hafta içi, geçen hafta içi geldi hatta. Ee, bayağıdır kapının önünü bekliyor. Onu bu akşam eğer e, süs almaya fırsatım olursa doktordan sonra bu akşam kurmayı planlıyorum. E, onu da beraber yapabiliriz bu akşam. Sonuç olarak bugün e, bu işlerim olduğu için, biraz dışarıda da işlerim olduğu için sıkıcı olmayacağını düşünerek vlog çekmeye karar verdim. Çünkü onun dışındaki günler biliyorsunuz, geçenki videoda söylemiştim, pek dışarıya çıkmıyoruz. Sadece Bilge'yi dolaştırmak için evin etrafına çıktığımız ya da çok yakınımızda bir park var, oraya gidiyoruz bazen Bilge için. Onun dışında markete bile girmiyorum. Eşime liste veriyorum. Eşim genelde market alışverişini yapıyor. Öyle dediğim gibi hem e, hava çok soğuk olduğu için o kadar süre Bilge'nin dışarıda kalmasını istemiyorum. Hem de e, şehir merkezi çok kalabalık olacağı için Bilge'yi o kalabalığa sokmak istemiyorum. Tabii çocuklu bir annenin açık saç neyine? Saçlarım çekilmeye başladı şu an. Hemen toplamam lazım. <laughs> Anneciğim. Aa. Balayısı Momo. Bugün bunu okuyacağız. Sevindin mi? Sevindin bence. Bakalım neler varmış. Bir zamanlar Momo adında sevimli bir ayıcık yaşardı. Momo'nun en ama en çok sevdiği şey tabii ki baldı. Şimdi hazırlandım. Eşimi bekliyorum. Ee, o da gelmek üzere. O gelecek, Bilge'yi alacak. Ben de çıkacağım. Değil mi aşkım? Aa, babayla oyun mu oynayacaksın sen? Bak bakalım buraya. Hoppa! Huh, ağırlaştın mı ne Bilge? Tek elle taşımak çok zor oluyor. Aa, kamera. Çim adam gibi saçları çıktı bugünlerde. Doktora geldim şimdi. Dışarısı buz. İnşallah çok sıra yoktur. Biraz erken geldim de hemen işim biterse diğer işlerimi de halletmek istiyorum bir an önce. Elim kolum doldu. Çıktım. Şimdi Zara'ya. Şimdi giymem lazım. Hava çok soğuk. Gidiyoruz. Yılbaşından dolayı her yeri süslemişler, ışıklandırmışlar şehir merkezinde. Hatta şu ağaç normalde yok burada. Bu ağacı her sene yılbaşında getiriyorlar ama henüz ışıklandırmamışlar. Normalde tabii koronadan dolayı burada çok daha fazlası oluyordu ama şu an böyle tek tük böyle şeker dükkanları, şeker büfeleri kurulmuş. Bakalım buralarda bir yerde ağaçlar için süs dükkanı açılmış olması lazım. Onu arıyorum. Oradan ağaç süsü alıp artık eve gideceğim. Zara işini de hallettim bu arada. Az önce biraz Zara'yı turladım. Ah, niye kendimi göstermiyorum bilmiyorum. Etrafı gösteriyorum şu an. Şimdi yılbaşı süsleri satan mağazaya geldim. Ee, ne renk almam gerektiğini gerçekten bilmiyorum. Çok fazla çeşit var. Ama sanırım böyle şöyle sarılı beyazlı bir ağaç yapmayı planlıyorum. Ee, bir de böyle kar küresi gibi arıyorum ama he, şu yıldızdan da almam lazım galiba. Bakalım. Şimdi bununla bir karar vereyim. Şu, şu sarılardan alacağım. Sarılı beyazlardan. Çok güzel süsler var burası. Bayağı büyük bir mağaza yapmışlar gerçekten. Şunu alacağım sanırım.
Bakalım eve gidince gösteririm size zaten. He.
Ne yapıyorsun öyle?
Kameralara mı oynuyorsun sen ne? <laughs> Aa, Bilge mi var orada? Kimi görüyorsun anneciğim? Aa. Ee, konuş, bir şeyler söyle. Ben şimdi eve geldim. Oğlumla kavuştuk gördüğünüz gibi. Babası çok güzel bakmış oğluma, uyutmuş. Geldiğimde mışıl mışıl uyuyordu zaten. Ben de biraz alışveriş yaptım bu arada. Ee, söylediğim ağaç süslerini aldım. Şimdi hatta sizinle beraber yılbaşı ağacımızı kuracağız. Bizim için ilk bir ilk olacak. Bu ilki de Bilge ile beraber yaşamak istedik. Bugüne kadar hiç yılbaşı ağacımız olmamıştı. İlk defa bir yılbaşı ağacı kuracağız. Böyle Bilge şimdi ışıkları falan da çok sevdiği için onun çok hoşuna gideceğini düşündüğümüzden böyle onunla yılbaşı ağacı kuracağız şimdi. <laughs> Bu taraftan baksaydın o taraftan bakmak zor olmuyor mu? <laughs> Tamam tamam. Bir sonraki günden yeniden selam. Dün en son ağacı e, süslerken videoyu bırakmıştım. Çünkü e, saat geç olmuştu ve Bilge'nin uykusu geldiği için tabii ki onu yatırmam gerekiyordu. E, sonra biz ağacı bitirdik ama son halini çekmeyi unuttum ben. E, bugün hem son halini göstermek için size hem de videoyu kapatmak için tekrar açmak istedim. E, dün e, ağacı kurarken ilk ku- ilk kurduğumuzda Bilge inanılmaz heyecanlandı. Çok güzel tepkiler verdi ağacı evin içinde görünce. Ama bu sabah yine gördüğünde o tepkiyi vereceğini bildiğim için bir story çektim e, Instagram'da. Çok sevindi gerçekten. E, ağaca çok güzel tepkiler verdi. Biz de tabii ki onun tepkilerine biz de çok sevindik.
Ee, böyle ağacın son halini de göstermek gerekirse. Şu an tabii evin içi yine karanlık. Çünkü hava yine çok kötü gerçekten burada. O yüzden çok net görünmüyor. Galiba şöyle göstersem. Ağacımızın son hali bu şekilde. Çok hoşuma gitti benim. Çok sade, güzel. Bilge Beycik de burada. Aa, aşkım. Hoşça kalın de hadi. Hoşça kalın de videomuzu kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de. Anlaşılan Bilge videoyu kapatacak kadar henüz büyümedi. O yüzden ben videoyu kapatıyorum artık burada. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere diyorum. E, birazcık müsaade et. İki dakika. Alacağım seni şimdi. Son günlerde iki bin aboneye ulaşmak üzereyiz. E, bu sevindirici bir haber benim için. iki bin kişi olmak bile bu kanalda gerçekten çok güzel bir şey bence. E, o yüzden hepinize teşekkür ederim. Bu videoyu da izleyen ve kanalıma abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Ama hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmiyorsanız eğer e, takip ederseniz çok sevinirim. Hatta arkadaşlarınızla da paylaşırsanız videolarımı bu kanalda belki daha da çoğalmamız mümkün. E, o yüzden şimdilik başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.